Merhaba arkadaşlar, A yüz bir on yedi Mart iki bin yirmi iki kataloglarında detaylar nihayet resmen açıklandı. A yüz bir aktüel listelerinde yer alması kesinleşen bu fırsatlarda büyük indirimler ve dolu dolu kampanyalar yer almaktadır. Merakla beklenen A yüz bir kataloğu için hazırladığımız detaylı videomuzu incelemeyi unutmayın. A yüz bir'de on yedi Mart ve sonrası için bütün ürünler bulunmaktadır arkadaşlar. Gıda gibi temizlik, elektronik, züccaciye, ev tekstili, tamirat ürünleri gibi ve birçok ürünler ve konsepte gibi fırsat ürünleri de oluyor. Market tarafından resmen açıklanan bu kataloglar içerisinde yer alan ürünlerde bu kapsamda harika kampanyalar bulunuyor. Alışveriş listenizi dolduracak olan A yüz bir kataloğu notlarınızı almayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Yeni ürünümüz Toshiba'dan televizyon arkadaşlar. Ultra H D Android T V yedi bin beş yüz doksan dokuz T L. Toshiba'dan, e, elli K'lık Ultra H D Smart T V ise altı bin beş yüz doksan dokuz T L. Gene Toshiba'dan Smart Full L E D T V dört bin altı yüz doksan dokuz T L. Tekno'dan Spark altı cep telefonu iki bin dört yüz doksan dokuz T L. E, Alcatel'den, e, bir T on tablet arkadaşlar bir milyar doksan dokuz T L. Reder'den, e, cep telefonu iki bin yirmi iki Reder Plus bin doksan, bin dokuz yüz doksan dokuz T L. beş programlı bulaşık makinesi ise üç bin üç yüz doksan dokuz T L. Diğer yandan arkadaşlar Sek'ten altı seç-, e, çekmeceli derin dondurucu ise iki bin yedi yüz doksan dokuz T L. E, Feval'den yedi kiloluk çamaşır makinesi fiyatı ise üç bin iki yüz doksan dokuz T L. Homed'den, e, tost makinesi arkadaşlar bin sekiz yüz voltluk dört yüz doksan dokuz T L. Kiwi markasından su ısıtıcı kettle ise yüz yirmi dokuz T L. Diğer yandan süper ürünümüz arkadaşlar Homon'den el blender seti üç yüz doksan dokuz T L, bin yedi yüz voltluk. Aprila'dan saç sakal düzeltme makinesi ise yüz on dokuz T L, iki yıl garantisiyle beraber taksitlendirme yapılabilir arkadaşlar. Kiwi'den, e, kablosuz mini süpürge ise doksan dokuz nokta doksan beş kuruş. E, Kiwi'den elektrikli süpürge ise dört yüz kırk dokuz T L, garantisi var arkadaşlar iki yıllık. Aprila'dan, e, yüz masaj aleti ise otuz yedi nokta doksan beş kuruş, iki yıl garantiyle beraber. E, Feval'den dijital paskül arkadaşlar iki yıl garantiyle beraber yüz yirmi dokuz T L. E, buharlı karışık giderici ise Feval'den yüz doksan dokuz T L, bin dört yüz voltluk. Piranha'dan kablosuz klavye ise yetmiş dokuz nokta doksan beş kuruş, oyuncular için süper bir ürün gerçekten. E, şarjlı damacana su pompası ise iki yıl garantiyle beraber kırk beş T L arkadaşlar. Piranha'dan arı gece lambası ise kırk dokuz nokta doksan beş kuruş, yüzde seksen enerji tasarrufu ile beraber.
Ee, otuz iki gigabaytlık U S B bellek arkadaşlar, flash bellek beş yıl garanti ile beraber kırk dört nokta doksan beş kuruş. SanDisk altmış dört gigabaytlık U S B bellek iki yıl garanti ile beraber seksen dokuz nokta doksan beş kuruş. Piranha'dan tripod telefon tutucu yirmi dört nokta doksan beş kuruş, iki yıl garanti ile beraber arkadaşlar. doksan litrelik el arabası ise iki yüz doksan dokuz nokta doksan beş kuruş. Hortum ise arkadaşlar bahçe hortumu, e, sulamak için yirmi metrelik altmış dokuz nokta doksan beş kuruş. Tırmık, keser, ke-, testere, bağ makası ve çatal çapa yirmi dört nokta doksan beş kuruş. Toprak küreği, bahçe küreği, e, olmak üzere arkadaşlar yirmi dokuz nokta doksan beş kuruş. Bahçe seti üçlü ise tırmık, kürek, çapa otuz dört nokta doksan beş kuruş. E, aşılı gül ise on yedi nokta doksan beş kuruş, farklı renkler ve farklı seçenekler beraber arkadaşlar. Bodrum saksı altı nokta sekiz litrelik on dokuz nokta doksan beş kuruş. Yuvarlak saksı ise dokuz nokta beş litrelik on bir nokta doksan beş kuruş. Yuvarlak saksı ise üç nokta yetmiş beş litrelik beş nokta doksan beş kuruş. Büyük balkon saksı ise on bir litrelik elli bir santimetrelik on dokuz nokta doksan beş kuruş. Küçük balkon saksı ise altı litrelik on bir nokta doksan beş kuruş. Çiçek tohumu çeşitleri ise bir nokta doksan beş kuruş, farklı seçenekler var arkadaşlar. Bitki toprağı ise on kiloluk yedi nokta doksan beş kuruş. Katkı solucan bitki beseni on dokuz nokta doksan beş kuruş üç kiloluk. Ee, sukulent ve, e, kaktüs toprağı iki litrelik arkadaşlar dokuz nokta doksan beş kuruş. Sıvı bitki besini ise beş yüz milimetrelik on üç nokta doksan beş kuruş. Polisan'dan iç cephe boyası on kiloluk doksan dokuz nokta doksan beş kuruş. Polisan'dan tavan boyası ise on kiloluk yetmiş dokuz nokta doksan beş kuruş, mat ve kolay uygulanır arkadaşlar. Polisan'dan X bir Art boya yüz yirmi milimetrelik dokuz nokta doksan beş kuruş. Nilsan'dan üçlü bir buçuk metrelik topraklı priz üçlü Goliath otuz dokuz nokta doksan beş kuruş. Yük taşıma arabası ise üç yüz doksan dokuz nokta doksan beş kuruş yuvarlak arkadaşlar, üç yüz, e, dört yüz T L diyelim bunlara. Sprey vernik iki yüz milimetrelik on iki nokta doksan beş kuruş. Sprey boya dört yüz milimetrelik beyaz ve siyah farklı renkler on yedi nokta doksan beş kuruş. Ağaç tutkalı ise yüz, yüz gramlık altı nokta doksan beş kuruş. Çok amaçlı yağlayıcı ve pas sökücü sprey iki yüz milimetrelik on dört nokta doksan beş kuruş. dört artı bir metal merdiven iki yüz kırk dokuz nokta doksan beş kuruş, iki yüz elli diyelim arkadaşlar buna. Sprey boya sökücü iki yüz milimetrelik on dört nokta doksan beş kuruş.
M D F kit hızlı yapıştırıcı iki yüz milimetrelik on dokuz nokta doksan beş kuruş. Makaralı uzatma kablosu üç milim, üç metrelik altmış dokuz nokta doksan beş kuruş. Ee, tava ve sahan set arkadaşlar iki yüz on dokuz T L. Tekli porselen ürünleri on bir nokta doksan beş kuruş. Farklı e, boyutlar ve renkler var arkadaşlar. Karamika e, kahvaltı seti on dokuz parça yüz kırk dokuz nokta doksan beş kuruş. Paşa Bahçe'den e, çay bardağı altılı otuz iki nokta elli kuruş. E, Tulu'dan porselen arkadaşlar pasta tabağı on dokuz santimetrelik on bir nokta elli kuruş. Kase çeşitleri ise el yapımı sekiz nokta doksan beş kuruş. Tulu'dan. E, Malamin kahvaltılık elli dokuz nokta doksan beş kuruş. Desenli termos bir litrelik ve bir buçuk litrelik arkadaşlar elli dokuz nokta doksan beş kuruş. Borcam plastik kapaklı kare e, borcam e, kırk dokuz nokta doksan beş kuruş. Diğer yandan porselen fincan takımı dört parça kırk beş T L arkadaşlar Tulu porselenden. Pastacılık ürünleri için e, yedi nokta elli kuruş arkadaşlar tanesi. Desenli metal tepsi ise on dört nokta doksan beş kuruş. Farklı de-, desenleri ve renkleri var. Manuel mekanizmalı çırpıcı otuz dört nokta doksan beş kuruş adet fiyatı arkadaşlar. Lavdan meyve desenli bardak sekiz nokta doksan beş kuruş. Farklı desenler seçenekleri var arkadaşlar. Kulplu cam yağlık bir litrelik dokuz nokta doksan beş kuruş adet fiyatı arkadaşlar. Trend saklama kabı üç çarpı sıfır nokta elli litrelik on iki nokta doksan beş kuruş. Metal teksten renkli metal süzgeç yirmi santimetrelik yirmi yedi nokta elli kuruş. Ahşap mutfak, e, gereçleri dokuz nokta doksan beş kuruş adet fiyatı arkadaşlar. Diğer yandan keçerola sütlük on altı santimetrelik, e, elli dokuz nokta doksan beş kuruş. üç fonksiyonlu manuel, e, rondo seti kırk beş T L arkadaşlar adet, adet fiyatı. Rock'tan renkli bıçak ikili yirmi iki nokta beş santimetrelik on iki nokta elli kuruş. Tava, e, rafı ve mini tabaklık on dokuz nokta doksan beş kuruş. Diğer yandan ise arkadaşlar silikon mandal onlu on dört nokta doksan beş kuruş. Ceviz kıracağı ise on dokuz nokta doksan beş kuruş. Kavanoz kapağı, e, adet fiyatı arkadaşlar sıfır nokta yetmiş beş kuruş. sekiz raflı çok amaçlı dolap altı yüz yetmiş dokuz nokta doksan beş kuruş. Diğer yandan Sinbo ahşap çubuklu ayakkabılık dört katlı dekoratifli altmış dokuz nokta doksan beş kuruş. on altı jant bisiklet ise iki yıl garantili sekiz yüz kırk dokuz T L.
Oyuncak futbol sahası, e, iki artı yaş üzeri için arkadaşlar alt-, e, seksen dokuz T L. Juno bayan terlik, e, otuz yedi nokta doksan beş kuruş, otuz altı ve kırk numaralık. Yine Juno'dan bayan terlik arkadaşlar kırk bir ve kırk beş numaralık, e, otuz yedi nokta doksan beş kuruş. E, bay eşofman takımı, e, farklı bedenleriyle beraber yüz kırk dokuz T L. Bay ve bayan uzun kollu pijama takımı yetmiş beş T L arkadaşlar. E, sm-, small ve medium takımı ile. Bayan tight ve eşofman takımı yüz kırk dokuz T L. E, kız bebek sweats ve tight takımı elli dokuz nokta doksan beş kuruş. Bebek lastikli benye ve çarşaf arkadaşlar otuz dokuz nokta doksan beş kuruş. Erkek bebek sweats ve eşofman takım altı beraber, e, elli dokuz nokta doksan beş kuruş. elli, elli denye penti, elli denye pantolon çorabı sekiz nokta doksan beş kuruş.
Bayanlar için
Penti'den elli, elli denye bayan kilotu çorap ise on dört nokta doksan beş kuruş. Ekici tam yağlı beyaz peynir çeşitleri, e, yirmi beş nokta doksan beş kuruş avantaj paketi arkadaşlar. Öncüden siyah zeytin bir kiloluk yirmi dokuz nokta doksan beş kuruş. Banvit dondurulmuş piliç baget yirmi altı nokta doksan kuruş kilo, kilo fiyatı arkadaşlar. Sana hamur işi paket margarin iki yüz elli gramlık on nokta doksan beş kuruş. Bir şah kefir iki yüz milimetrelik, e, dört nokta otuz beş kuruş. Nut Master, e, kronatlı fındık kreması dört yüz gramlık on dört nokta doksan beş kuruş. Nut Master Antep fıstığı kreması iki yüz gramlık on sekiz nokta elli kuruş.
tat
Fasulye plaki dört yüz gramlık on dört nokta doksan beş kuruş. Eker'den yarım yağlı yoğurt bir beş yüz kiloluk arkadaşlar on beş nokta doksan beş, e, kuruş. Molfix çocuk bezi çeşitleri on yedi Mart ve sonrası için yüz kırk dokuz T L. Vim çamaşır suyu V C temizleyici yedi yüz elli milimetrelik yedi nokta doksan kuruş. E, Dermokil el ve yüz ve vücut kremi arkadaşlar üç yüz milimetrelik on beş nokta doksan kuruş. üç katlı Selpak hijyen kağıt havlu sekizli otuz dört nokta doksan beş kuruş. E, üç katlı Selpak hijyen tuvalet kağıdı on altılı on dört, e, kırk dört nokta doksan beş kuruş. Ve arkadaşlar çocuklar için, e, hareketli gözler kitapları on iki nokta doksan beş kuruş. E, çocuklar için kitap çeşitleri beş nokta doksan beş kuruş. Oyuncak, yemek ve tamir veteriner, e, dükkanı üç artı yaş üzeri için otuz dokuz nokta doksan beş kuruş. Ve aldın aldın fırsatları için arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video ve indirim avantajları için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.